Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar yeni bir hayatta kalma oyunu çıktı. Badlanders diye arkadaşlar. Güzel bir oyuna benziyor. Şu an beta sürümünde, yani oyun tamamen yapım aşamasında. Bazı problemleri var. Şu an biraz pinginiz yüksek oluyor arkadaşlar. Oyunda şu an Türkçe dil desteği yok. Ama güzel gibi duruyor. Onu da söyleyeyim. Çok fazla bir karışık menüsü yok şu an ekranda gördüğünüz gibi. Oyuna mobilden girdim. Ses olayı biraz bayağı bir az gibi. Onu da söyleyeyim. Silah sesleri belki biraz gelebilir. Yoksa diğer sesler şu an çok gelmeyecek gibi gözüküyor. Ama oyun grafik olarak hoş duruyor arkadaşlar. Bu arada oyunu indirmek istiyorsanız Discord adresimizin duyurular kısmından indirebilirsiniz arkadaşlar. Direkt orada oyunu paylaştım. APK'sını. Haritanın belli bir bölgesinde başlıyorsunuz. Yine böyle yine PUBG Mobile'deki gibi arkadaşlar lootlar var. Bazen oyuna drop girebiliyor. Neden derseniz pinginiz yüksek arkadaşlar. Ama oynanış tarzı olarak yani şöyle söyleyeyim size. Yani şu kontrollere bakarsanız PUBG Mobile'den bir farkı yok. Grafik olarak da aslında güzel bir oyun. Şu an beta sürümünde olmasına rağmen. Tabii şu an oyuncu bulmak çok zor. Beni ekleyebilirsiniz. Küçük harflerle INTV Rooster olarak arkadaş eklemek isteyen arkadaşlar ekleyebilirler. Böyle bir binalara girip loot yapıyoruz. Şu an genelde karşınıza bot çıkıyor. Nasıl PUBG Mobile'de botlar olduğu gibi. Tam beta sürümünde olduğu için bu oyunda da botlar var. Böyle gidelim abi. Silahlar biraz değişik. Daha böyle çok farklı silah bulamadım. Direkt elinizde silahla başlıyorsunuz bu arada. Bombalar var. Alalım. Aradan geçer mi acaba? Merak ediyorum. Geçtik. Böyle fabrika tarzı binalar var arkadaşlar oyunda sürekli. Şuradan hadi. Heh, girdim. Neymiş? Bandaj. Güzel. Kapıdan çıkalım.
Şöyle gidelim abi. Şöyle hem oyunun binalarına bakarız hem etrafa bakarız. Ben de oyunu gençler nereden baksanız bu ikinci oynayışım. Başta bir antrenman moduyla başlıyorsunuz. Oyunun alıştırma kısmı oluyor arkadaşlar. Şuralar kırmızı. Kırmızı nehir. Gidelim abi. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdiye kadar tanıttığım hayatta kalma oyunlarından bir Omega Legends güzeldi. Bu da iyi olacak gibi gözüküyor bu oyun. Kontrolleri falan çok rahat. Şöyle ileriye doğru gidelim bakalım. Merkez köprü. Bu köprüde bir dakika. Araç var sanki. Araç hiç bulmadım. Silah sesi. Bak gördüğünüz gibi bazen işte MS kaç oldu? 167. 312 oldu yani. Adam var. Bunlar botlar şu an. Aha. Tek mermiye gitti neredeyse. Yok ya. Da çok rahat düştü. Büyük ihtimal diğer bot bunun canını bayağı yemiş. Yine aynı şekilde üstüne gelip silahlarını alabiliyorsunuz. Bir dakika, bunda sanki bu ne böyle? SKS Kar 98 <laughs> karışımı bir silah gibi. Dur, diğer silah düştü. Tamam. Silahımızı aldık bu şekilde. Vay, seri sıkıyor onlu. Güzel. Biraz bakalım, bu oyunun takipçisi olacağız. Nasıl bir yenilikler gelecek merak ediyorum. Yorumlar kısmına fikirlerinizi de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım, yeni bir adamla karşılaşacak mıyız? Bu arada bu araca binilmiyor herhalde. Aynen. Araç görmedim şu an. Belki eklerler. Şu an oyunun yani ilk aşamaları bunlar arkadaşlar. Bunu hani bu oyunu çoğu yerde bulamayabilirsiniz. Hani videosunu görebilirsiniz ama dosyasını bulmak nasıl şey? First Dear Kid.
Zıplayalım abi. Oyunun arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir 500-600 MB civarında indirmesi var. Bunu indiriyorsunuz. Kurduktan sonra herhalde bir 700-800 MB oluyor. Yani arazi olayı da güzel. Yani grafikleri bence oyunun kötü değil. Tabi grafiklerini siz kendiniz yine ayarlayabilirsiniz. Silah sesi. Şöyle bir bakalım. Bot arkadaş, yeni silahla öldürelim seni. Evet. Arkadaşımızı da öldürdük. Yine aynı şekilde üstüne gidip 2x. Bak skopumuz yoktu. 2x skop bulduk. Güzel. Cam falan diyor ama onlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Şöyle bir çantaya bir basalım abi. Nerede 2x'imiz? Sürükleyelim. Sürükleyerek takılmıyor mu ya? Allah Allah. Nasıl takacağız biz bunu? Ha tamam. Ha bu silah takılmıyor mesela. Silah değiştirelim. Heh. Şansa bak ya. <laughs> İki tane silahımız var. Skopumuz var. İkisine de skop takamıyoruz. Neyse sıkıntı yok. Şöyle bir etrafı gezmeye devam edelim. Bu arada arkadaşlar ikinci kanala abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında linki var. 10.000'den sonra da oraya videolar çekmeye başlayacağız. Şöyle bir bomba atalım bakalım. Vay. Güzel. Evet arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Oyun tabii şu an beta'da olduğu için ufak tefek hataları var. İndirmek isteyenler Discord adresimizin duyurular kısmından indirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.